ÖSYM Senin Hocan kanalına hoş geldiniz. Ön lisans KPSS güncel sorularımız var. 4 adet. Haydi o zaman sorularımızı görelim. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin kurucusu olan ve ilk Türk arkeolog olarak kabul edilen ressam kimdir demiş. Doğru cevabımız Osman Hamdi Bey'di. 2020 KPSS lisans sınavında da bildiğiniz gibi Osman Hamdi Bey'in eseri olan geçen yıl satılan en pahalı tablosunu sormuşlardı. Kur'an okuyan kız tablosu. Bunu da bilelim. Geldik bir sonraki soruya. 92 yıllık Oscar ödül töreninde en iyi film ödülünü kazanan yabancı dilde tek film olarak tarihe geçen eser aşağıdakilerden hangisidir? İzlemenizi tavsiye ederim. Doğru cevap Parazit olacak. 2013 yılında Birleşmiş Milletler tarafından Orman Kahramanı seçilen, ülkemizde de Toprak Dede olarak tanınan 2020 yılında hayatını kaybeden kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Doğru cevap Hayrettin Kazcı olacak. 15 Temmuz Demokrasi Zaferi'nin ilk şehidi Bülent Aydın'ın ismi aşağıdaki illerden hangisinde bulunan havalimanına verilmiştir demiş. Doğru cevap Iğdır Bülent Aydın Havalimanı olacak. Senin Hocan kanalından bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle.